HSYK Genel Kurulu'nun 5 Ocak 2015 tarih ve 1 sayılı kararıyla Adli Yargı Teşkilatı'nda bazı bölgelerde derece değişikliği yapıldı. Hakimler ve savcıların atama ve nakil işlemlerinde önem taşıyan karar bugünkü resmi gazetede yayınlandı. Değişiklik yapılan bölgeler arasında Bodrum'da yer alıyor. Bölgelerin coğrafi ve ekonomik şartları, sağlık, sosyal ve kültürel durumlarıyla ulaşım, gelişme ve önemli merkezlere yakınlıklarının dikkate alındığı sınıflamayla Bodrum 2. bölgeden 1. bölgeye yükseltilmiş oluyor. Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu Başkanlığı'ndan yapılan açıklamada değişiklik yapılan yerler ve dereceleri ise şöyle sıralanıyor. 6087 sayılı Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu Kanunu'nun 7 Taksim 2 I maddesinin Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu Genel Kurulu'na verdiği yetkiye dayanılarak 19.2.1988 tarih ve 19.730 sayılı resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe giren Hakimler ve Cumhuriyet Savcıları hakkında uygulanacak atama ve nakil yönetmeliğinin ikinci maddesi gereğince Adli Yargı Adalet Teşkilatı olarak ilişik listede gösterilen mahallerden Aksaray, Alanya, Düzce, İskenderun, Torbalı, Kırşehir, Mardin, Bodrum, Çorlu, Rize ve Van'ın coğrafi ve ekonomik şartları, sağlık, sosyal ve kültürel durumlarıyla ulaşım, gelişme ve önemli merkezlere yakınlıkları dikkate alınarak 2 olan bölge derecelerinin 1 olarak değiştirilmesine, Anamur ve Siirt'in 3 olan bölge derecelerinin 2 olarak değiştirilmesine, Adıyaman Gölbaşı'nın 4 olan bölge derecesinin 3 olarak değiştirilmesine, Görele, Köyceğiz ve Geyve'nin 2 olan bölge derecelerinin 3 olarak değiştirilmesine, Gümüşhacıköy, Nallıhan ve Gürün'ün ise 3 olan bölge derecelerinin 4 olarak değiştirilmesine karar verilmiştir ifadeleri kullanıldı. HSYK'nın aldığı bu kararla Bodrum'a bundan sonra tayin olacak hakim ve savcılar meslekte daha uzun süre görev yapmış kıdemli personelden oluşacak. Karar ayrıca atanan hakim ve savcıların bölgemizde daha uzun süre görev yapmalarının önünü açıyor. Daha önce en fazla 5 yıl Bodrum'da kalan hakim ve savcılar bundan sonra bölgede 10 yıla kadar görev yapabilecek. Kararın ilginç bir tarafı da Bodrum'un ilçe olarak İstanbul, Ankara ve İzmir dışında birinci bölge yapılan ilk 3 ilçe arasında bulunması.